Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte genel kripto piyasasını inceleyeceğiz. Bitcoin ve Ethereum'daki son durumları değerlendireceğiz. Altcoin'lerde neler oluyor yine bunlara dair yorumlarda bulunacağız. İlk olarak Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin dün 99.000 seviyelerinden hızlı bir şekilde 95.000'lere, hatta 95.000'lerin de aşağısında 94.900 seviyelerine kadar bir iğne attı. Sonrasında tekrardan toparlamaya çalışsa da büyük oranda kayıp verdiğini gözlemleyebiliyoruz. Tabii ki bunun etkisini, bu sert düşüşün etkisini altcoin'lerde de gördük ama Ethereum burada çok daha hızlı bir şekilde toparlayabildi. Aradaki grafik farkına baktığımızda bunu çok daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Buradan da şu yorumu çıkarabiliriz. Bitcoin'e olan talep biraz daha azalmış, Ethereum'e olan talep biraz daha artmış gibi gözüküyor veya Ethereum'u bu fiyatlardan değerlendirmek isteyen insanların çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Şimdi Bitcoin'de %2.05'lik bir düşüş var, evet, ama sonrasında fiyatta bir toparlama göremiyoruz. Ama Ethereum tarafında her ne kadar düşüş çok daha keskin olsa da toparlama da bir o kadar hızlı oldu. Bu nedenle elbette düşüş oranları benzer olabilir ama Ethereum'un burada biraz daha güçlü bir şekilde en azından toparlayabildiğini görebiliyoruz. Tabii ki burada Ethereum'un bu yeniden ivme kazanması bazı altcoin'leri yeniden toparlayabildi. Baktığımızda dün o Bitcoin'deki sert düşüşle birlikte altcoin'lerin pek çoğunda sert düşüşler görmüştük. Ama şu anda tekrardan ufak ufak da olsa toparlamaya çalışıyorlar. İşte %1.96, baktığımızda hala %5, %6 seviyelerinde kayıplar görebiliyoruz. Ama %2 seviyelerinde, %3 seviyelerinde işte Toncoin mesela yükselişe geçmiş. Aralardan ayrışanlar da var. Burada Ethereum'un bu kadar güçlü kalabilmesi aslında altcoin'leri biraz daha koruyan bir unsur oldu. Çünkü Ethereum burada çok daha fazla kayıp verseydi veya bugün mesela çok daha pasif bir görünüm gösterseydi altcoin'lerde belki satış baskısını arttırabilirdi ama şu an için bu performansı göstermesi sebebiyle dominansta da bir ufak geri çekilme yaşandı ve altcoin'lerin baskılanmasının biraz daha önü kapanmış oldu. Onun dışında genel kripto piyasasında likidasyon haritasına da bir bakalım isterseniz. Son 24 saatte 390 milyon dolarlık bir tasfiye var. Özellikle o haberin geldiği saatlerde dün sert bir düşüş gördük. Yine ortalama bu saatlerde bir haber gelmişti. Bybit borsasından 1.46 milyar dolar seviyelerinde bir para çalındığına dair iddialar dolaşıyordu ve bunun Ethereum aracılığıyla yapıldığı söylenmişti. Her ne kadar bu haber ortaya atıldıktan sonra işte Bitcoin'de sert düşüşler görsek de yavaş yavaş yapılan açıklamalar sonrası, Bybit CEO'sunun yaptığı açıklamalar sonrası piyasaya ufak ufak da olsa yine güven geldi ama hala korku açgözlülük endeksine baktığımızda korku seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz. Elbette çok daha kötü senaryolar olabilirdi ama biraz daha en azından önüne geçildi diyebiliriz. Korku açgözlülük endeksi şu anda 38 puanlarda, dün 42 puan seviyelerine kadar yükselmişti. Dünkü haber sonrasında da bu seviyelere düşmüş oldu. Şimdi grafiklere geçelim isterseniz. Buradan çok daha bariz bir şekilde zaten dünkü düşüşü görebiliyoruz.
Bitcoin'in fiyatı 99.500 seviyelerinden şöyle daha net bir şekilde 94.870'lere kadar düşüş yaşadı. Ve yüzdelik olarak baktığımızda %4.60 seviyelerinde bir kayıp var. Sonrasında tekrardan fiyat yavaş yavaş da olsa toparlamaya başladı. Baktığımızda burada destek noktamıza yakın bir tepki aldı. 94.900 seviyelerinden bir tepki buldu. Destek noktamız 94.700 bölgeleriydi. Bu seviyelere yakın bir tepki buldu ve yukarı doğru yeniden yükselmeye çalışıyor. Burada 97.800 bölgesi bizim için önemli direnç. Yeniden önemli bir bölge. Bu bölgenin yeniden kazanıldığı senaryoda tekrardan 99.600'lü seviyeler önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkabilir ki burada dün de yine bu bölgelere yakın bir tepki aldığını görebiliyoruz. Tabii ki haberle birlikte düştü ama yine de bu seviyelerden direnç gördüğünü de görmek lazım. Onun dışında tekrardan destek olarak 94.700 bölgesini söyleyebiliriz. Bu seviye bizim için önemli. Eğer bu seviye kaybedilirse bir sonraki güçlü destek artık 92.600'lü seviyeler olabilir. Onun dışında Ethereum'a geçtiğimizde Ethereum'da olay biraz daha pozitif gibi gözüküyor. Çünkü dünkü düşüş şöyle baktığımızda yeniden trend bölgesinden tepki almış gibi gözüküyor. Bu bölgelere kadar düştü ve bu bölgeden sonra tekrardan yükseliş yaptı. Ardından yeniden bir yukarı doğru iğne yaptı, iğne attı ve geri düştüğü nokta yine bizim destek noktamız 2720'li seviyeler. Burada artık bir konfirmasyon alabiliriz diye düşünüyorum. Burada bir trend oluştu artık ve bu trendin devam ettiği senaryoda 2868'li seviyeler bir sonraki önemli hedef noktamız olacaktır. Bu seviyelerin aşıldığı senaryoda Ethereum'da artık düşen trend bölgesi hedef olacak ki bu da ortalama 3000 dolarlı seviyeler. 3000 dolar bölgesinin yeniden kazanıldığı senaryodaysa Ethereum düşen trendten çıkmış olacak ve hem Ethereum tabanında hem de genel olarak altcoin'lerde bir yükseliş ihtimali gözükebilir. Bir potansiyel artışı görebiliriz diye düşünüyorum. Burada 3000 dolar bölgesi hem daha önceki önemli direnç noktalarımızdan bir tanesi, önemli destek olarak çalışmış seviyelerden bir tanesi, bu nedenle kritik ve aynı zamanda düşen trendin burada kesişim noktası. Bu nedenle bu bölgenin aşılması fazlasıyla değerli. Destek olarak baktığımızda olası geri çekilmelerde yine bu trend bölgesini takip edebiliriz. Şu anda 2720 seviyeleri önemli bir destek ama bu seviyeleri kaybettiği senaryoda bu yükselen trend bölgesi yeni destek noktası olabilir ki bu da 2646 bölgelerine tekabül ediyor. Biraz daha aşağısında 2583 seviyeleri yine önemli bir destek noktası. Dünkü o sert hareketlerden sonra Bitcoin dominansında sert bir yükseliş gördük yine. Baktığımızda Her ne kadar dominans işte %61 seviyelerine kadar düşmüş olsa da sonrasında gelen haber ve Bitcoin'in o sert düşüşüyle birlikte dominansta da hızlı bir şekilde artış gördük ve %61.43'lere kadar yükseldi. Bugün itibariyle ise de Ethereum'daki o güçlü performans sayesinde yeniden bir kayıp görüyoruz dominans tarafında ve %61 seviyelerinde şu anda işlem görüyor. %61 bölgesinin altındaki kapanışlar, özellikle burada %61'in aşağısındaki günlük kapanışların ben değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü %61 önemli bir seviye. Daha öncesinde görüyorsunuz destek olarak da pek çok kez çalışmış bir seviye. Bu nedenle bu bölgenin kaybedilmesi artık dominansta yavaş yavaş bir soluklanma anlamına gelebilir. Altcoin'lerde biraz daha rahatlamalar görebiliriz. Bu senaryoda %61'in altındaki kapanışlar sonrasında %60 bölgesi bir sonraki önemli destek noktası ki bu seviyelerin de kaybedildiği senaryoda altcoin'lerde tekrardan çok daha güçlü performanslar görebileceğimizi düşünüyorum. Ethereum'daki o güçlü performans sonrası tabii ki Ethereum Bitcoin paritesinde de bir artış gördük. Böyle görebileceğiniz üzere dünkü sert düşüşle birlikte Ethereum her ne kadar çok daha fazla kayıp verse de bugün bunun tamamına yakınını telafi etmiş gibi gözüküyor. Şöyle görüyorsunuz. Biraz daha yaklaştırayım. Dünkü düşüşler sonrasında Ethereum düşüşe çok daha fazla tepki vermiş. Ethereum çok daha fazla sert düşmüş. Bitcoin paritesi karşısında değer kaybetmiş. Ama bugün itibariyle Ethereum'un Bitcoin paritesi karşısında dünkü seviyelerinin de üzerinde neredeyse işlem gördüğünü, dün kapattığı seviyelerden çok daha yukarıda işlem gördüğünü görüyoruz. Bu da bizim için pozitif bir unsur. Ethereum'a para akışının biraz daha hızlandığının göstergeleri olabilir. Böyle bir çıkarımda bulunabiliriz diye düşünüyorum. 0.2843 seviyelerinde şu anda bizim için önemli nokta 0.30 bölgelerini yeniden kazanabilmek görüyorsunuz. Önemli bir seviye. Bu seviyelerin yeniden aşıldığı senaryoda bizleri bekleyebilecek bir sonraki seviye 0.32 ve 0.3468'li seviyeler. Destek olaraksa 0.27 700'lü bölge bence takip edilebilir. Onun dışında XRP'den devam edelim. Yine düşenlerden bir tanesi de XRP oldu ve toparlaması biraz uzun sürdü diyebiliriz. Biraz daha yataya bağladı. Bir tepki verdi fiyat olarak ama şu anda biraz daha yatay devam ediyor. Yukarı yönlü değil de biraz daha yataya yakın bir hareket görüyoruz XRP tarafında. Tabii XRP'de bir düşen trend oluşumu vardı ve bu düşen trend kırılımı için iyi de bir performans sergilemişti. Biraz yukarısında, trendin biraz yukarısında şöyle yine görebileceğiniz üzere bir iğne atmıştı ama haberin geldiği esnada yine XRP'de de fiyatın çakılmasıyla ne yazık ki bu trendin yeniden altında hareket etmeye başladı. Burada destek noktamız 2,5 dolar seviyesiydi ve bu seviyelere yakın yeniden tepki bulduğunu gördük. Belli bir fiyat aralığında sıkışmış durumda. Buradaki düşen trend seviyesiyle 2,5 dolar arasında şu anda sıkışan bir XRP grafiği görüyoruz. Burada 2,5 dolar bölgesi önemli bir destek. Yukarı bölgede ise 2,68 seviyelerinin üzerinde kapanışlar değerli diye düşünüyorum. Hem önemli bir direncimiz hem de kesişim noktası haline gelmiş durumda. 2.68 seviyesinin üzerindeki kapanışların XRP'yi biraz daha rahatlatabileceğini ve olası haber akışları ile birlikte olası ETF haberi veya SEC ve Ripple davasındaki yeni bir gelişme durumunda XRP'nin burada bir patlama yapabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle haber akışını da yine takip etmekte fayda var. Özellikle XRP tarafında. Aynı zamanda Ethereum stakingleriyle ilgili de haberler dolaşıyor. Ethereum ETF'lerinin stake edilmesi sunuldu ve bunun da yine onaylanması durumunda Ethereum tarafındaki hareketliliğinde yine artma potansiyeli var. Hazır haberleri söylemişken bunun da altını çizelim. Onun dışında yine Solana'ya geçelim. Solana'daki durumlara da bir bakalım. Solana'da da bir türlü aşılamayan 175'li seviyeleri görüyoruz. 175'leri aşmış ama bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağlayamamışız ki zaten haberlerle birlikte, gelen haberlerle birlikte yeniden düşen trendin direnciyle karşılaşmış ve aşağıya doğru geri çekilme yaşadığını görüyoruz. Burada bizim için önemli nokta yeniden 175 bölgesini kazanmak ve bu bölgenin üzerinde artık güçlü hareketler yapabilmek. Burada aynı zamanda düşen trendin de yavaş yavaş bu bölgelere yaklaştığını görüyoruz. Bu nedenle 175 seviyesinin biraz yukarısında işte 178-180 aralığının üzerindeki kapanış Solana tarafında bir konfirmasyon almamıza sebep olacaktır ve düşen trend kırılımından bu sayede bahsedebiliriz. Böyle bir senaryoda bir sonraki önemli direncimiz 200 dolarlı seviyeler ve 200 dolarlı seviyelerin de aşıldığı senaryoda 222 ve 230 bölgesi sonraki önemli direnç noktalarımız. 197 ve 202 aralığı, yani ortalama aslında 200 dolarlı seviyelerin burada kazanılması elzem. Bu seviyelerin yeniden kazanıldığı senaryoda Solana tarafında artık güçlü bir performans bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Arka arkaya gelen haberler, işte Bybit borsasının hacklendiğine dair haberler, sonrasında Çin'de yeni bir virüs ortaya çıktı söylemleri piyasayı olumsuz bir şekilde etkiledi ama piyasa yavaş yavaş Ethereum'un güçlü kalabilmesi sayesinde toparlanıyor gibi gözüküyor. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak yine birlikte göreceğiz. Ama genel markette şu anda durumlar bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.